Manifest kızların ilk Instagram postlarını 5 puan üzerinden puanlıyoruz. İlki geldi Mina Solak. 28 Mayıs 2018'de paylaşmış. Ne diyorsunuz? Hala danstaymış zaten.
O zamanlarda da çok güzelmiş.
Sadece burada tek bir fark var. Burnu yapıldı bir.
Evet. Ben çok beğendim. Ben galiba 4 diyeceğim.
Keşke dansa devam etseymiş aslında. Ben bu dansı çok seviyorum bu arada.
Latin dansına mı devam etseymiş?
Aynen. 3 vereceğim.
Devam. Lidya Pınar 26 Nisan 2021'de paylaşmış bebekliğe.
Aa.
Çok tatlı. Ben Lidya'nın bir tane videosunu görmüştüm. Böyle bebekliğinde şarkı söylüyor babasıyla.
Ay evet, çok güzel o video.
Hiç değişmemiş. Yüz siması hala aynı.
Ben çok tatlı olduğu için 4 diyorum.
Lidya.
5. Aynen.
Hilal 29 Temmuz 2022 ilk postu burada.
Sanırım Hilal de burnunu yaptırmış.
Evet.
Ben buna 3 vereceğim. Diğerlerini daha çok beğendiğim için 3 vereceğim.
4 verdim. Tarzını beğendiğim için.
Zeynep Sude Oktay, Zoktay geldi. 18 Ekim 2024'te paylaşmış. Selfie aslında.
Olsun, Zoktay benim hep favorim olduğu için ona 5 veriyordum. 5'i de Zoktay'a saklamıştım.
Fotoğraf çok güzel, çok doğal çıkmış.
Evet.
Ben 5 vereceğim bu yüzden.
Sueda'nın ilk Instagram postu. Ben buna çok şaşırdım çünkü hiç Sueda'ya benzemiyor. Sanki başka biri gibi.
Gerçekten çok farklı duruyor.
Ne diyorsunuz posta?
Ben görmedim böyle birini açıkçası <laughs> şu anda.
<laughs>
Ben 1 vereceğim.
Ben de 2 vereceğim. Diğerlerini daha çok beğendiğim için 2 veriyorum.
Aynen.
Benim de favorim Sueda. Ben 5 veriyorum. <laughs> Esin Bahat 25 Mayıs 2022'de paylaşmış yine dans fotoğrafı.
Esin'in bu Latin tarzı benim çok hoşuma gidiyor.
Evet, çok yakışıyor.
O yüzden ben ona da 5 vermek istiyorum.
Zaten çok çok güzel bir kız.
Bir albenisi var, çekiciliği var, kendi bir güzelliği var.
Evet.
Ben 5 vereceğim. Çok da yakışıyor dans.
Esin Bahat çok güzeldir. Bitti.